Bravo canlar, bravo. Bakın Aydın abi bize tohum işi de yapacak bak. Akasya tohumu ve Çin tohumu. Bonsai de var bir de.
Bonsai deme lan. Yasak o.
He, bu ama ismi bu.
Yasaklıyorum o.
He. Yok, bu profesyonel şey bu. PTT'den geldi ya şey bu. Bak.
Oğlum bonsai yasaklıyorum.
Sum tohumu, sum sum. Çin çoy sum. Ya bunun üstünde yazıyor ya. Bak Çin sontum. Bonsai dedi. Hediye akasya. Aynen.
Ama poşetmiş be.
Ya gitti tohum.
Yok, tohumlar gitmedi toprağa.
Tohumu ya. Yani toprağa gitti.
Daha tohumu ekmedik.
He. Bravo kediler. PTT AVM'ye teşekkür ederiz. Biz bunu da becerirsek bir sürü daha çok bitkimiz de olur.
Bez versene.
Ha, bez mi? Dur bekle. İki. Bunlar yıkanmış, kurutulmuş. Bu iş için kullanılmış. Hani bunlarla. Bak burada organik bir sürü domates sosu var. Sen tohum ekmesini de biliyorsun.
Ektik işte.
Vallahi ektim, bravo bak.
Bunları da atalım içine.
İyi, aynen. O zaman bir sürü şeyimiz olur yani böyle. Bunlar ev bitkisi galiba.
Bakacağız.
Aynen. Çünkü bu şekilde verdiğine göre. O kedi evindekilerini kediler onu mundar etti. Tabii doğal olarak da burası apartmanın yarısı olduğu için sorun yok. Demek öyle bayağı içine gömmek lazım öyle.
Yok, çok değil.
He.
Al sil oraları.
İyi tamam. Onu da sileriz şimdi aynen.